Şimdi keyfim yerine geldi. Azize böyle üst üste kaybedince benden mutlusu olmuyor oğlum. Tamam oğlum. Tamam aslanım, tamam merak etme. Tamam görüşürüz hadi. Demek sulh isteyip reddedildin ha Azize. Koca Midyat'a rezil oldun. Ama sen alışıksın. Torunuma oyun edeyim dedin. Elinde patladı he mi? Aslında en büyük hatayı sen baştan Reyhan'la Miran'ı evlendirirken yaptın. Ne oldu? Miran karşına geçti. Boşanacağım dedi. Ah, çok şükür. Elini attığın yer çürüyor da. Ah Gönül. İnşallah Reyhan'la Miran'ın boşanacağını duymadın kızım. Miran'dan sana yar olmayacak. İnşallah anlarsın. Alo.
Anne. Olanları duydun mu? Bütün Midyat konuşuyor. Niye bana söylemedin?
Ya kızım ben sana diyecektim de. İşte ben tam sana söyleyecektim bu.
Vallahi ben sizi anlamıyorum anne. Hadi babaannem gizli saklı iş çevirmeye meraklı ama sen? Sen benden nasıl saklarsın bunu? Neden haber vermedin su istediğini?
Ha sulh mu?
Kızım.
Benim de daha yeni haberim oldu kızım. Sen bilsen ne olur, bilmesen ne olur Allah aşkına ya. Babaannenin işleri işte.
Bırak yesinler birbirlerini senden.
Kıymetlisi mi var benim için bu hayatta? Sen onu bunu bırak da sen nasılsın oralarda? Sen bana onu da iyi misin, hoş musun, ne yaptın o işleri?
Aman iyiyim işte şükür. Babaannemden uzakta kafamı dinliyorum. Vallahi sana da uzaklaşmanı tavsiye ederim. Zira ben yakın zamanda eve dönmeyi planlamıyorum.
Dönme kızım, dönme. Bak burada sulh da olmadı. Buranın derdi tasası bitmez. Dönme. Sen orada güvendesin, iyisin.
Peki ne olacak sence? Yani Şadoğlu bir cevap mı verecek? Ondan mı kabul etmedi? Anne? Alo.
Miran senin oğlun Azar. Demek Miran Şadoğlu ha? Alo.
Anne? Ses kesildi, ne oldu? İyi misin?
Kızım elime çay döküldü, ben seni arayacağım. Ben seni arayacağım sonra, merak etme hadi.
Bunca yıl Hazara oğlunu düşman yetiştirdin ha? Otuz yıl. Otuz yıl, bunca yıl. Bu kadar kötü olabilecek ne yaşadın sen? Ne yaşadın ama bunun arkasında biri var, başka bir şey var. Oğluna babasını öldürtmeye çalıştın ha? Miran Erşadoğlu'ysa Aslan da bu ailenin tek erkek evladı demektir. <laughs> Adalet geldi. Bu sefer geldi. Ama sana değil, bize geldi.
Esma!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.